Ve kim vurdu bana? Hop F1. Tamam, hallettik.
Tamam mıdır? Dur.
Evet.
Aa, yumurta varmış bir tane elimde. İnşallah civciv çıkar.
Bir tane daha akasyam varmış. Onu da hemen şöyle koyayım. Ve burası çok fazla ağaç oldu. Bunları da kırmamız gerekiyor yakın zamanda.
Temizleriz temizleriz burayı.
Bir önceki kısımda şurada inekler getirmiştik. Şimdi bu kısımda da asıl amacımız olan ladin odununu aramaya çıkacağız tekrardan. Şöyle hocam, hazırsanız gidelim şöyle tekneye doğru.
Buyurun hocam önden.
<laughs> Evet, ben atladım. Evet hocam, bu defa sizde tekne.
Aa, ben de bu sefer.
Kaptan Bahar hani
Ben sürmeyi bilmiyorum galiba.
hocam duvar
Ben bir dakika. <laughs>
hocam
Ben ölüyorum ama.
<laughs> alayım mı?
<laughs> Bence sen almalısın bunu.
Yine alamadım. Ha, almışım.
Ben durduğum yerden de ölüyorum bu arada. Heh.
Almışım hocam. Gelin.
Beni almadın, beni almadın. Heh.
Evet, şimdi düzeldi. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Yok, kaptanlık benlik değilmiş.
Yine aynı tarafa doğru mu gidelim? Yine aynı tarafa doğru mu gidelim? Başka tarafa doğru mu gidelim?
Farklı tarafa gidelim ya.
Ne tarafa?
Farklı tarafa gidelim. Orada köy olduğunu gördük.
O zaman şöyle
Çünkü bir şey getirmek istersek.
koordinatlar alalım da ona göre gidelim ya. Şöyle şuraya yaklaşalım. Basalım F3'e kaç? Eksi 260, 62, 200.
Tamamdır, ben aldım.
Şöyle F3'ü de kapatalım ve bu tarafa doğru gidelim. Ve olmazsa olmazımız yelkenimizi de açalım. Hızlı bir şekilde.
Yelken açmanın etkisi oluyor mu bu arada?
Hızlandırıyor olması lazım. Bu ne?
Bu ne harbi?
Yer altında, su altında bir şey bu. Pillager tapınağı şey gibi, kulesi gibi.
Su altında çıkıyor muymuş onlar?
Modların sayesinde çıkıyor. Ve şurada ileride bir sualtı tapınağı da varmış.
Olabilir.
İlerleyen bölümlerinde buraya da geliriz. Şöyle bir şey alıyor orada. Meşale gibi parlıyor.
Bize ışık oldu gece.
İlerleyelim. Zombi köylü sesi geliyor bir yerden.
Köy olabilir yani buralarda.
Zırhlı zombi. Aa, bunun şeyi de var. Çantası da var.
Ay, biri bana vurdu o esnada.
Şarkılı çanta. Hop aldım. Hocam şarkılı çanta ister misiniz?
Hocam siz buldunuz, sizin olsun.
Şöyle bunun içinde bir şey olması gerekiyor ama yokmuş.
<laughs> Ama çok tatlı görünüyor.
Nasıl takacaktık? Şöyle. Hocam.
<laughs> Çok yakıştı.
<laughs> Evet. Mavi. Daha çok siyan deniyor galiba değil mi? Turkuaz rengi.
Hı hı.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, sesim neden böyle arkadaşlar? Şöyle ki bu üçüncü kayıt, bu videonun üçüncü parçası ve sonunda arkadaşlar tayga biyomunu bulabildim. Hatta biraz önce izlemişsinizdir. Tekneyle gittim, koştum, bir sürü köy buldum. Ve sonunda bulabildim. Neden buradayım peki? Evet, Game Mode'la gelmiş gibi duruyor çünkü ağacın tepesindeyim. Game Mode'la gelmedim arkadaşlar, koştum. Daha doğrusu hem koştum hem şey yaptım. Neden peki buradayım? Tam videoya giriş yapayım dedim arkadaşlar. Şu taraftan yakın bir yer var orada. Oradan geldim. Ve şu aşağılarda gezen bir arkadaş var. Küçük arkadaş, zombi, küçük zombi. Ve oyundaki en sevmediğim yaratıktır kendisi. Şurada bakın. Hani şu an herhangi bir yere spawn point almadığım için arkadaşlar, eğer burayı şu an kaybedersem bir daha bulamam. Yani bulmak daha zor. Şuraya girdim az önce, bir şey çıkmadı. Ve şu an bu parçada arkadaşlar tek başımayım. Ve teşekkürler sen. Aa, selam verdi. Git. Bu parçada tek başımayım. Neden tek başımayım? Çünkü şu an Bahar hocam pek müsait değil. Bildiğim kadarıyla. Onun için şu an tek başımayım. Yani sonunda burayı tek başıma buldum arkadaşlar. Yani tek başıma da olsa buldum. Şöyle birkaç tane de erimiş kılıç, redstone kılıç falan buldum. Bir şeyler buldum. Yanıyor. Evet, o gitsin. Nerede yanıyorsun sen? Şöyle ben de şu ladin odunları kırmaya başlayayım arkadaşlar. Amacımız burayı bulmaktı ve sonunda bulabildim. Sonunda. Cidden sonunda bulabildim. Şöyle şunlardan birazcık alacağım. Bir de arkadaşlar bunun sapling'ini almam gerekiyor benim. Tabii bakın şurada hemen çıktı bile. Yolda gelirken çok fazla şeyle karşılaştım. Ve hiçbirine girmedim neredeyse. Sadece birkaç köye göz ucuyla bak. Yani arkadaşlar yolda galiba sadece mangrove biyomuyla karşılaşmadım. Onun haricinde hepsiyle karşılaştım. Bu ne? Lahana tohumu alınır. Şöyle 17 tane ladin oldu.
Arkadaşlar şöyle bir stack artı 18 taneyi halihazırda topladım ve 13 tane de saplingimiz var. Bunlar iyi. Saplingleri kendi adamımızda ekeceğiz. Şöyle gelmişken köye de bakalım bir. Ne bulacağız? Bu arada bunlar hala düşmeye devam ediyorlar. Şöyle bakayım, bunun bağı şurada kalmış. Şu ağacı kırarsak galiba dökülecek o yapraklarda. Şöyle köye bakalım ne bulacağız. Başka buraya gelirken bayağı bir köyü lootladım ama yani aldım. Yani tam olarak aldım da denilemez ama demirlerine baktım. Şöyle birkaç kılıç buldum. Şöyle Redstone Sword'ı erimiş kılıç buldum bir tane. Bakalım burada ne bulacağız ya da bulabileceğiz mi? Şöyle bakıyorum. Bunun içinde bizim için bir şey yok. Muş. Mantarlar var. Mantarlar işimizi görür. Şu topraklar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Şöyle bakayım. Zengin toprak diyor ama belki tarımda işimize yarayabilir. Aa, kırmızı mantar süper. Kırmızı mantar işimizi görür. Onu çoğaltırız. Şöyle kamp ateşleri var etrafta. Köylerde kamp ateşi çıkıyor muymuş ya? Bunu tam olarak bilmiyordum arkadaşlar. Ama şöyle bakınca kamp ateşleri var. Şöyle bakayım bunda ne var? Pirinç, patates, ekmek, daha çok odun. Bu bölümlük arkadaşlar bu kadar. Tayga biyomunu sonunda uzun uğraşlar sonucunda bulduk. Ve şu arkada bir tane de ejderhamız da görünüyor. Bu bölümlük arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve açıklamalar kısmına yüksek ihtimalle koymuşumdur. Videonun ilk parçalarında gördüğünüz Bahar, Kedolaf'ın, yani Bahar'ın Twitch kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Orada yayınlar yapılıyor. Çoğu zaman ben de oluyorum. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.